Çok değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak gönderimizin altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Azerbaycan'la İsrail birleşti. Türkiye'ye karşı yardım etmek amacıyla uçakları gönderdiler. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu yaptığı açıklamasında İsrail ve Azerbaycan'dan yeni uçaklar geliyor diyerek bir ifade kullandı. Değerli takipçilerimiz, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu yarın yurt dışından yeni yangın söndürme uçaklarının geleceğini açıkladı. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Ulaştırma Altyapı Bakanı Adil Kara İsmailoğlu, Manavgat Afat Koordinasyon Merkezi'nde orman yangınlarına ilişkin son gelişmeleri paylaştı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu yaptığı açıklamasında yeni yangın söndürme uçaklarının geldiğini belirterek yarın sabah kardeş Azerbaycan'dan bir uçakla 10 personel, 40 itfaiye aracıyla 150 personel ülkemize gelecek. Uçağı Azerbaycan daha ilk günden göndermek istemişti. Ancak uçak bakımdaydı. Bir şirketimizin İsrailli bir şirketten kiraladığı iki uçak da yarın ülkemize gelecek ifadesini kullandı. Bakan Çavuşoğlu ayrıca şunları söyledi. Bugün 5 ilçede 15 farklı noktada yangınla mücadele ediyoruz. Orman yangınları ekiplerimizin cansiperane mücadelesiyle bazı cephelerde kontrol altına alındı. Soğutma çalışmaları başlatıldı. İki farklı cephede ekiplerimiz maalesef yangında kalma riski yaşadı. Yoğun mücadele sonucunda kurtarıldılar. Bugün 6 uçak, uçaklardan bazıları arıza yapmıştı. 2 tane İHA, 17 helikopter, 2 yönetim helikopteri, 1 insansız helikopter, 1858 araçla bu çalışmalar devam ediyor. Uluslararası camiadan destek teklifleri, destekler gelmeye devam ediyor. Bugün Avrupa'dan 4 ülkeden daha Avrupa Birliği mekanizmasına yangın sebebiyle destek başvurusu oldu. Yunanistan, Makedonya, Arnavutluk, İtalya o ülkelerde geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Değerli takipçilerimiz, bir sonraki videomuzda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, esenlikle kalın.